Arkadaşlar, dışarıda aşire çatışması oluyor.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim.
Çekirgeyi salıverdim. Oğlum bu gece çok kolay geçiyor lan. Hiçbir robot gelmiyor anasını satayım. Çekirgeyi salı... Ne bakıyorsun lan gevşek? Çekirgeyi salıverdim. Çekirgeyi salıverdim. Yazı ya yazı. Lan. Sigortalar attı herhalde. Oğlum daha yeni robotla bakışıydım lan. Anne! Yapma. Abi özür dilerim. Abi çok özür dilerim. O ne lan? Baba gözünden ışık saçıyor. Oğlum. Çok korkuyorum lan. Uzak dur benden. Yalla cehennem. Oğlum git ya, çok korkuyorum. Aha. Full tamamen gitti lan. Lan. Anne! Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim.